Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomiye dair bir takım açıklamalarda bulundu.
Yaşanan fahiş fiyat artışları tüm dünyanın ortak sıkıntısıdır. Hatta Türkiye üretim gücü ve lojistik avantajlarıyla bu sıkıntıdan en az etkilenen ülkelerden biridir.
Katılıyor musunuz efendim bu açıklamaya?
Hayır, katılmıyorum.
Neden efendim?
Cebimizdeki paradan belli alım gücümüz sıfıra düştü neredeyse. O yüzden katılmıyorum.
E neden peki abi? Neden alım gücümüz düşüyor her geçen gün?
Enflasyon, pahalılık.
Dış güçler falan diyorlar.
İnanmıyorum dış güçlere.
Nedir abi asıl sebebi?
Asıl sebebi ne olacak? Üretim olmazsa, çiftçi üretmezse vatandaş ne yapacak? Sen üretmezsen, hep dışarıda satın almaya kalkarsan ne olur sonuç? E yani.
Ama mesela ilkokuldayken e, size de anlatmışlardır muhtemelen. Bize de diyorlardı. Kendi kendine yeten yedi ülkeden birisiyiz diyorlardı. Ne oldu da çiftçiler üretmeyi bıraktı?
Evet, aynen, aynen. E mazot pahalı olursa, çiftçiye destek vermezsen, gübreyi pahalı olursa ne olur? Adam ne yapacak? Diyecek ki kardeş ben vazgeçtim artık bu işten, kim yapıyorsa yapsın diyecek.
Bırakalım abi, şöyle bir geleceğe bakalım. Nasıl görüyorsunuz? Düzelir mi bu gidişat?
Allah çocuklarımıza Allah yardım etsin.
Erdoğan ekonomiye dair bir takım açıklamalarda bulundu. Fahiş fiyatlar bütün dünyanın ortak sorunu ama Türkiye bunun en az etkilenen ülkelerden birisidir.
Abi
Ne düşünüyorsunuz abi? Katılıyor musunuz?
tabii ki katılıyorum.
Neden abi?
Bütün ülkelerde zaten bir ekonomik kriz var. Almanya'da, Avustralya'da, Fransa'da. Ama tabii ki bizim ülkemizde biraz daha insanları, insanları biraz daha etkiliyor.
Ekonomik ok Ekonomik okuryazarlarınız da vardır muhtemelen abi. Bizdeki enflasyondan haberiniz vardır.
Var tabii ki canım. Haberleri seyrediyoruz yani her Türk vatandaşı gibi.
Neden bize daha fazla abi bu kadar?
Neden bu kadar fazla? Çok ekonomimiz zamanında çok güçlü değil ya. O yüzden.
Güçler falan diyorlar, o yüzden soruyorum.
Aman abim dış güçleri karıştırmayalım. Ben zaten dışarıdayım. Teşekkür ederim. Tabii.
Çok sağ olun.
Dış güçler dedin mi benden uzak.
Vatandaşın sesiyiz abi.
Vatandaşın sesi.
Evet.
Nasıl olacak bu vatandaşın sesi?
Ben ekonomiyi konuşuyoruz abi. Cumhur
Ekonomi zaten darmadağın olmuş. Neyini konuşacağız ki?
Niye darmadağın abi? Bunu konuşuyoruz biz de.
Ha bunu mu? Bunu işte hırsızları getirdiğimizden dolayı, ondan dolayı yani darmadağın olmuştur.
Dış güçler falan diyorlar.
Yok, alakası yok. Dış gücüne hep bize mi dış güç? Dış güç nedir ya? Hep ağzımızı açıyoruz, çalıyoruz, çarpıyoruz, ondan sonra dış güçler. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben onu kabullenmiyorum. Hiç, hiçbir zamanda kabul etmedim yani.
Peki ne oldu da bu hale?
Hiçbir zaman.
Peki ne oldu da bu hallere geldi abi?
E işte hırsızlardan dedik yani. Çünkü karşısında da güçlü bir muhalefet olmadığından dolayı bu adamlar rahat rahat at oynattılar yani. Heh.
Şöyle bir durum var. Önümüzde bir seçim var şimdi abi. Ne olur? Bir öngörünüz var mı?
Önümüzdeki seçimde de hiçbir şey olmaz. Ben sana söyleyeyim, gene bunlar kalır. Çünkü e, umutsuzum ya, güçlü bir muhalefet yok. Yok. Bunlar da onlara çalışıyor. Bunlar da onlara çalışıyor.
Siz peki daha önce desteklediniz mi abi AK Parti'yi?
Hangisini?
AK Parti.
Hayır. Ben ilk çıktı bütün toplumda dedim ki arkadaşlar bunlar ülkeyi satacak, dikkat edin. Ve beni dinlemediler. Sen ne biliyorsun dediler. Kardeşim ben bilirim. Ben dokuz yaşından beri siyasetle uğraşan bir adamım. Yani bunlar...
Tek yol devrim.
Yani teşekkür ederim benim kardeşim benim. Deniz gezmiş mi?
Heh. Ondan sonra kardeşim durum bu. Ondan dolayı işte bu halka ben güvenmiyorum. Zaten o meclise de hayatta güvenmiyorum.
Şimdi abi yanlış anlamayın. Ben sizin yaşınızdaki amcalarla, abilerle konuşuyorum.
Buyur. Teşekkür ederim.
Ee, çok farklı şeyler söylüyorlar. Mesela bundan kırk yıl öncesinden örnek veriyorlar.
Hı.
Kuyruklar vardı diyorlar.
Hayır, hayır.
Şöyleydi diyorlar.
Hiç kuyruk yoktu. Dört zenginin şeysiyle oldu o kuyruklar. Anladın mı? Dört zenginin. Onu hükümet e, zam vermedikleri için yani. Ecevit döneminin. O kırk yıl önceki o rahmetli adam hayır dedi. Ben zam vermiyorum, ben halkımı ezemem dedi adam. Anladın mı kardeş? Bütün mal varlığını devlete bağışlamış bir adamdan kötülük olur mu? Olmaz. Bugün Atatürk gibi bir adamdan kötülük olur mu? Olmaz. Anladın mı kardeşim? Yani yeri geliyor diyor ki mesela Hatay'dan dolayı. Ben diyor Cumhurbaşkanlığından istifamı vereceğim diyor. Bütün halkı topluyor. Şey halkı değil. Güçlü insanları, güçlü insanları o zamanın. Neden diyor efendim diyor. Hatay orada olduğu müddetçe diyor Fransızlar orayı işgal etti. Ben onları temizlemedikçe diyor. Bak ölüm döşeğinde adamcağız ya. İşte devlet adamı onlar kardeşim. Devlet adamı e, vay efendim Bay Kemal yok bilmem filan kim. Böyle konuşmaz. Devlet.
Ya dünya dünya lideriyiz diyorlar abi şimdi.
Ya devlet adam öyle konuşmaz. Ben zaten devlet adam olmadığını biliyorum ben onun. Devlet adamı bunu konuşmaz. Devlet adam hep güzelliği konuşur. Ah puşlar bilmem naletler bu kelime yakışır mı ya? Sen devlet adamısın. Türkiye'nin başısın ya. Öbür adamlar da devlet adamıydı bizim zamanımızda. Demirel olsun, Ecevit olsun, Erbakan olsun. Hep nazik konuşurlardı, birbirine sataşmazlardı. Sadece tartışırlardı. Bak hepsi bir araya. Bu kimseyle tartışıyor mu? Geliyor mu oraya? Yok. Emir veriyor. Asın kesin. Yani o gençlik çocukların içeride yatıyor o talebe çocuklar. Yazık değil mi onlara? Bu ülkeye bunlar gelecek, sağlayacak çocuklar. Niye yatıyor arkadaşım? Hakkını aradı dedi. Bu, bu kadar mı yani bu ülkede yaşıyoruz ya? Ben bu ülkeden inan bak zamanında gitmedim ben Danimarka'ya da gitmedim, İsveç'e gitmedim, Norveç'e gitmedim. Hep eşim dostum orada benim. Yok dedim benim ülkem güzel. Ben ülkemi bırakamam. Keşke gitseydim diyorum yani. Ya pişman olsam ne gelir ki elden? O gitti gayrı. Yani şu ülke yani ben bırakamadım. Benim ülkem dedim cennet.
Ama şimdi gençlerin hepsi gidiyor abi yurt dışına.
Yani gitsin çocuklar, kurtulsun abi. Kurtulsun. Eğer böyle devam edecekse kurtulsun. Doktorlarımız da kurtulsun, gençlik de kurtulsun.
Sonumuz hayır olsun abi.
Ha.
Çok teşekkür ediyorum.
Aa, ben bir kanser hastasıyım bak. Ben kanser hastasıyım. He, bir buçuk seneden beri kanser hastasıyım. Ama kanseri hiç önemsemiyorum. Ya diyor benim halkım niye böyle oldu diyorum. Benim ülkem niye böyle oldu diyorum.
Ben halen bunun peşindeyim ya. Ben kendimi düşünmüyorum, vallahi düşünmüyorum, billahi düşünmüyorum arkadaş yani. Ben Atatürkçü bir insanım, onun için ülkemi düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle dostum, e, tüm dünya geneli incelersek evet ekonomide çok ciddi sorunlar var ama şunu iyi anlamak gerekiyor. Herkes kendi ekonomisini yaşıyor. Bak ülkede aslında para hiçbir zaman bitmiyor, tamam mı? Bir kriz de yok. Sadece insanların algısı bu, bu tarzda yönetiliyor. Aslında her şey bolluk bereket içerisinde olan bir toplum, bir dünyanın içerisindeyiz, tamam mı? Ama insanların zihin yapısı, bilinç yapısı sürekli kıtlığa, soruna, krize, krize, kafan sürekli kriz kelimesini duydukça her tarafın kriz olduğunu düşünüyorsun. Şimdi e, bunların aslında temeline baktığınızda dünya genelinde birçok anlaşma var. Aralık ya da Kasım ayı olması gerekiyor. Herhalde Paris İklim Anlaşması diye bir şey imzalandı. Sadece şunu sormak istiyorum, yani insanların bunu sorgulamasını istiyorum. İklimin nasıl bir anlaşması olabilir? Ya doğal bir şeyin, şartların nasıl anlaşması olabilir? Yani sabah güneş yağacağına, güneş doğacağına ya da akşam yağmur yağacağına birileri mi karar veriyor?
Bu aslında şöyle, hani küresel ısınma var ya, onunla alakalı bir durum.
Aslında küresel ısınma da yok dostum, tamam mı? İklimi de kontrol ediyorlar. Ve bu kıtlık projesi aslında bu e, Paris İklim Anlaşması'yla bizim gibi dünya genelinde e, üçüncü sınıf dünya ülkeleri, yani gelişmekte olan dünya ülkelerinin tamamen tarımda, hayvancılıkta, enerjide, tekstilde, gıdada bitirilip tamamen devletlere bağımlı, fakir, yönetebilen insan kitlesi oluşturulmak üzere dizayn edilmiş bir anlaşma aslında.
Kim yapıyor bunu peki? Nasıl yapıyorlar?
Dostum aslında şu anda e, birçok, sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. Bak tüm dünyada e, insanlar zannediyor ki demokrasi var, ben oy veriyorum, birilerini seçiyorum, onlar da oraya geldiklerini zannediyor, tamam mı? Sadece sistem e, sistemin belirli yöneticileri var. E, zannetmeyin ki bu ülkede ya da başka ülkede şu an Almanya'yı Merkel'in ya da ne bileyim Amerika'yı Biden'ın ya da Türkiye'yi Tayyip Erdoğan'ın yönettiğini zannetmesin kimse.
Bir takım komplo teorileri var ama ispatlanmış bilmiyorum.
Komple ispatlayamazsın çünkü e, bugün seyrettiğin televizyon kanallarına bir bakın abi. Tamam, Fox Amerika'nın, A T V Tayyip Erdoğan'ın dünürünün. Sen kime neyi, damadının dünürünün yani kime neyi nasıl ispat edebilirsin ki? Ee, şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı altı yedi sene oldu. Ee, yedi yıldır gerçekten dünya genelindeki birçok şeyi anlamaya başladığım günden beri ben hiçbirine oy vermiyorum. Çünkü sistemin kendisi yanlış dostum.
Peki ekonomik okur, okur yazarlığınız vardır muhakkak ki.
Ee, yedi yıldır finans üzerine çalışıyoruz yani para kazanıyoruz bu şekilde, evet.
Şimdi Erdoğan işte açıkladı, enflasyon, fahiş fiyatlardan falan bahsetti ama şöyle dünya üzerinde özellikle O E C D ülkelerine baktığınız zaman enflasyon oranlarına falan Türkiye yüzde altmış bir.
Evet.
O grafiği görmüşsünüzdür muhtemelen sosyal medyada da.
Evet. Hı hı.
Çok bariz bir fark, çok bariz bir fark var.
Televizyondan uzağım, çok uzun yıllardır televizyon seyretmiyorum.
Hatta e, hemen açıkta ben de şöyle göstereyim ben size abi. Bunu da ekranlara koyarım ben.
Tabii ki.
Şöyle şu gördüğünüz tırmanmış olan enflasyon <laughs> Türkiye'ninki.
Evet.
E, hani bütün dünyada var evet ama yani aramızdaki fark bu kadar. E, Türkiye'de e, yok dedi Erdoğan.
Evet.
En az etkilenen biziz dedi hatta.
Var var, olmaz olur mu dostum?
Neden böyle konuşmalar yapılıyor?
Nedeni şu, Ya şimdi herkesin bir, nasıl diyeyim, ülkede dört tane öne çıkmış çok büyük kitle var, tamam mı? Ee, bu kitlenin hepsine de bir önder oluşturuluyor. Baktığın zaman yıllardır baskılanan e, ve dinini yaşamaya iddia edemeyen veya kapalı oldukları için üniversiteye giremeyen çok büyük bir İslamik kültür vardı, tamam mı dostum? Ee, uzun yıllardır baskılandığı için bu sayı çoğaldı. Bunun önderi Recep Tayyip Erdoğan oldu. Geçmişten gelen e, Türk milliyetçiliği vardı. Bunun önderi Devlet Bahçeli oldu. E, Cumhuriyet tarihinden bu yana da işte e, Atatürkçü bir kitle vardı. Onun önderi de şu anda işte Kemal Kılıçdaroğlu. Bir de etnik köken olarak Kürt bir topluluk var çoğunlukta. E, dört tane ana renk var. Bu ana rengin hepsinin başına birer önder oturtuluyor. E, ve hepsi de insanlar bunun peşinden gidiyor. Şimdi sadece şuraya getireceğim konuyu. Ekonomiyle alakalı hani bir şeylere değiniyoruz ama tamamen uzun yıllardır üretim üretimimiz yok. Biz tohumu dahi kendimiz üretemeyen bir toplumuz dostum. Bak e, benim geçmişte bir girişimcilik projem vardı ve e, birkaç arkadaş yola çıktık biz. Bu Expo iki bin on altı fuarında bir fuara katıldık. altı yüz tane yerli yabancı firma vardı tohum firması üzerine. Bizim bir içecek projesi tasarlama e, fikrimiz vardı ve ülkeden kolayı silebilecek bir projeydi. Bak bu konuda hemfikirim. Akdeniz Üniversitesi profesörlerinden bir tanesini de aldık biz işin içerisine, üretim kısmını o yapacaktı. Biz ilk proje anlattığımız çocuklarda da çok zorlanırsınız. Sonra bizim fuarı gezdiğimizde fikrimizi anlattığımız herkes dalga geçti bizimle, güldü. Dedim ki yani niye dalga geçiyorsunuz? En son abinin biriyle bayağı sohbeti ilerlettik böyle. Dedi ki gelin gençler ben size bir çay kahve ısmarlayayım dedi. Bunu neden gerçekleştiremeyeceğinizi anlatayım. Çay kahve esnasında abi bize şunu anlattı. Bak dedi burada altı yüz tane firma var. Hepsi dedi hibrit tohum üreticisi. Doğal tohumla da üreticilik yapan veya e, sertifikası olan kimseyi bulamazsın. Nedeni iki bin altıda, bak burası çok önemli, buraya dikkat et. iki bin altıda Avrupa uyum süreci paketleri geliyor ya bize sürekli Avrupa'ya alacaklarını iddia ettikleri bir şey dayatıyorlar. Ha, bu dayatmaların içerisinde doğal tohumlu üreticiliği yasaklamışlar dostum iki bin altıda. Doğal tohumlu üreticilik yasakladığın günden bu yana sen hibrit tohumlu üretim yapıyorsun. Onların ürettiği hibrit tohuma, onların önerdiği ilaçları kullanmak zorundasın. Onların önerdiği ilaçlarla toprağını zehirlediğinde böcek larvaları çıkıyor. Tekrar onu öldürmek için bir daha ilaç sıkmak zorundasın. Bunlar meyvede sebzede kalıntı bırakıyor. Sonra bunu yiyorsun, hasta oluyorsun. Bu sefer de sana kanser veya tedavi ilacı satıyor. Bu bir kısır döngü. Yani e, televizyonlara baktığın zaman bizim İHA'mız SİHA'mız var diyorlar ya. Bizim değil kardeşim o. Bak bizim değil. Neden biliyor musun? İnternet kullanarak kullanıyoruz biz bunu, değil mi? Ülkedeki internet altyapısı hangi ülkeye ait, kime satılmış, ilk önce buna baksınlar. Anlatabiliyor muyum? Gelişmekte olan ülkeleri bu şekilde e, bir takım vaatlerle sömürülüyor. Ve bu adamın doksan dokuz şey, dolar tabii doksan dokuz iki bin ikiden önce muhtar dahi olamaz yasağı vardı. Bu yasaklar nasıl kalktı? Dönen e, şeyi iyi, vatandaşın iyi bir algılaması isterim. Bak hiçbirine oy vermiyorum ben. Geçmişte lise dönemde ülkücü gençlik dönemimizde samimiyetimle söylüyorum. M H P'ye oy verdim bir dönem. İki dönemde bak bu insanlara da oy verdim ben. Ama sonra bir şeyle alakalı bir şeyi keşfettikten sonra hiç kimseye oy vermiyorum dostum.
Bundan sonra ne olur? Vermeyi düşünür müsünüz peki?
Hayır vermem. Çünkü sistemin kendisi yanlış. Düşünsene beş yüz elli tane insan seksen üç milyon hakkında karar veriyor ve seksen üç milyon hiç kimse bunu sorgulayamıyor. Şimdi şöyle düşünün. Ee, biz vatandaşlar, örnek veriyorum, sen e, haberleşme iletişim kanalında çalışan bir vatandaşsın. Diyorsun ki oy vererek bir milletvekiline, benim işlerim çok yoğun.
Bu ülke yönetiminde benim adıma sen söz sahibi ol, onu vekil kılıyorsun. Yetki atıyorsun abi. Bu adam beş yıl boyunca senin hakkındaki devlet yönetimi hakkında her şeye karar veriyor değil mi? Ama sen sonra bu adam yanlış yaptığında hiçbirine sorgu sual sorma şansın yok abi.
Sormaya kalktığın zaman da bir takım sıkıntılar çıkıyor.
Yok yani.
Evet.
Bu sadece bizim ülkemizde değil. Tüm dünya genelindeki ülkelerde bu şey. Dokunulmazlık olduğu sürece ben hiçbirine oy vermem. Neden? Sistemin kendisi yanlış. Şimdi İslami biraz bilgimiz de biraz fazla. Birçok insan da e, yani İslam'ı yaşamak için belki bunların oy veriyor ama ben sadece şunu soracağım. Devletin geçim kaynağı ne abi? De- devletin gelir...
Vergiler yani bizim ülkemizin.
Devlet neyden vergi alıyor abi?
Şu anda bizim her şeyde dolaylı vergi çok.
Tamam. Allah'ın yasak kıldığı ne var abi? Faiz, içki, zina değil mi?
Tabii en çok onlardan var.
Abi en çok finans sektöründen, bankalardan almıyor mu şu anda devlet vergiyi? Ya bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sistemin kendisi yanlış dostum. Anlatabildim mi? Şimdi bu yanlış sistemde sen e, kime oy verirsen ver değişmeyecek yani senin. Senin benim hayatımda hiçbir şey değişmez. Bak buna emin ol. Ya şöyle söyleyeyim abi bak. Biz Müslüman bir toplumuz. Bize inen ilk emir oku. Ama okumaktan aciz bir toplumuz abi.
Maalesef.
Bak okumayı sadece üniversite bitirip diploma almak zannediyoruz, tamam mı? Değil aslında. Hayatın tamamını okumak lazım. İnsanlara okumak lazım. Hayatı bir okumak lazım. Doğayı bir okumak lazım. Her şeyi okumak lazım. Gözlemlemek lazım. Abi, sorgulamak lazım ya. Allah kırk, kırk küsür tane ayette emretmiş aklını kullanmayı. Ya bence Allah insanları sorguya çekecekse ilk önce aklını kullanmadığından sorguya çekecek. Yani bir önderin peşine takılıp gidip de e, kendini sürüklemenin, batağa sürüklemenin bir alemi yok abi ya. Ben aşağı yukarı sekiz dokuz yıl oldu. Bu devletin hiçbir imkanından faydalanmıyorum abi. Sigortam da yok, hiçbir şeyim yok. Girişimciyim. altı yedi defa battık çıktık yine devam ediyoruz. Ama şu an emin ol, devletin ister sağlık faaliyeti olsun, ister başka bir imkan olsun, hiçbir şeyinden faydalanmıyorum. Aşı olmadım. P C R testim yok. Ve bunların hiçbirine de zorunluluğum yok biliyor musun? Ama insanlar işini kaybedeceğim, üç kuruş maaşını kaybedeceğim diye gittiler aşılandılar. Daha e, şöyle söyleyeyim, madem devletimiz yani halkı, insanları bu kadar düşünüyor abi. otuz yıldır kırk yıldır insanlar kanserden tedavi ol- olamıyor, ölüyor kanserden. Bunların niye bir çaresi yok abi? Yani bir günde hastalık icat oluyor, ertesi gün tedavisi var ve bunu sana devlet zorla yaptırıyor.
Siz katılıyor musunuz efendim bu açıklamaya?
Katılmıyorum.
Neden efendim?
Bugüne kadar ki yapılan
Kötü görüyorsunuz gidişatı.
aynen öyle.
Peki sebebi ne abi? Bunun sebebi tartışılıyor. Dış güçler falan diyorlar, açıklıyorlar da.
Dış güçler.
Dış güçler mi?
Dış güçler.
Peki teşekkür ederim efendim.